Çözmediğin, yarım bıraktığın kitaplar, yarım kalan denemeler, öğrenmediğin sorular, yarım kalan konular. Zihnimiz hep bunları otomatik olarak hatırlatıyor, değil mi? Sınava birkaç gün kala sürekli bunlarla mı uğraşacağız? Hele bir de sen kendine karşı ne kadar acımasızsın öyle. Hep kızıyorsun, sinirleniyorsun, gerginsin, pişmanlıklarını hatırlatıyorsun sürekli. Peki soru, sistem zaten bu kadar acımasızken, insanlar, toplum bazen bu kadar acımasızken bir de sen kendine bu kadar niye acımasızlık ediyorsun? Nasıl bu kadar acımasız olmayı öğrendin? Yapma bunu. Olumsuz düşünceyle savaşacak en güzel şey aslında senin üretebileceğin olumlu düşüncelerdir. Olumsuz düşünceler bir gayret gerektirmeden sürekli zihnimize sürekli gönderir bunları. Ama orada bir dur. Çaba gerektirerek bununla savaşacak olan şey olumlu düşünce. Bir kağıt al, bir A4 kağıdı. Bugüne kadar yaptığın bütün fedakarlıkları teker teker yaz lütfen. Bugüne kadar çözdüğün bütün kitapları, bütün denemeleri, yaptığın hatta en iyi netleri lütfen teker teker yaz. Çünkü insan buna ekstra çaba harcamadığında maalesef diğeri sürekli gündemimizi meşgul edip hep kendimizi bize kötü hissettiriyor. Hayır, elinden geleni yaptığını bir kere daha hatırlat. Hatalarını affet, kusurlarını affet ya, bir insansın. Ama şimdi ben elimden geleni yaptım ve gerisini Allah'a bırakıyorum da. İşte o zaman çok daha rahat, çok daha özgüvenli bir şekilde sınava gidersin. Sana gönülden, yürekten başarılar diliyorum. İyi ki varsın ve inşallah bu sınavı çok iyi şekilde geçiririz. İnşallah.